Dün doksan üç bin iki yüz altmış bir yeni vaka tespit edildi. yüz seksen iki kişi ise hayatını kaybetti. Haftalık vaka haritası açıklandı. Her yüz bin kişide görülen oran Ankara'da yedi yüz yirmi beş, Samsun'da dört yüz elli, Antalya'da doksan dört, Mardin'de yüz yirmi dört oldu. Avrupa Birliği yerli aşı Turkovac'ı kabul etmedi. Bugün yürürlüğe giren yeni seyahat kurallarına göre Turkovac'la birlikte Rus ve Çin aşısı yaptıranlar A B ülkelerine giremeyecek. Doğalgaza yüzde on dört virgül bir zam yapıldı. BOTAŞ bir Şubat'tan geçerli olmak üzere elektrik üretim tesislerine verilen gazın zamlı olacağını duyurdu. Elektrikte kademeli tarifede limit artırıldı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre yüz elli kilowatt saat olan sınır iki yüz ona çıkarıldı. Düzenlemeyle faturalarda kırk lira düşüş yaşanması bekleniyor. Akaryakıta bu gece yarısı zam bekleniyor. Sektör kaynaklarından alınan bilgiye göre benzin ve motorine altmış kuruş zam yapılacak. Zam sonrası fiyatlar on beş lirayı bulacak. Zamla birlikte son bir ayda benzin iki lira yirmi dokuz kuruş, motorin ise üç lira otuz beş kuruş artmış olacak. Kılıçdaroğlu'na hain söyleminin yankıları sürerken C H P sözcüsü Faik Öztrak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tepki gösterdi. Öztrak, koltuğunu korumak için küçücük çocukları istismar edecek kadar gözünün döndüğünü gösterdi eleştirisinde bulundu. Öte yandan C H P'li Özgür Özel olayın planlı olduğunu savunurken çocuğun cezaevinde olan babasının dosyalarına AK Parti Trabzon Milletvekili Salih Coran'ın hukuk bürosunun baktığı öğrenildi. Adalet Bakanlığı'nda yaşanan değişimi değerlendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabinede revizyonların devam edeceği sinyalini verdi. Kulislerde Dışişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nda değişiklik yapılacağı konuşuluyor. Öte yandan İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı'nın görevden alınacağı iddia ediliyor.